Bu biraz işte Q eşittir M C delta T. Bunu yazarsınız şuraya. Maddenin ısı kaybetmesi, ısı kaybetmesiyle olan bir düşük ısılı yere doğru enerjinin geçme olayıyla ilgilidir. Saçlarımız biz ıslaksa, dışarı çıkarsak, hava soğuksa veya burada klimalar çalışıyorsa bizim başımız o ısıyı korumak için ısı kaybetmeye başlar. Yani ısıyı dengelemeye çalışır. Isıyı dengelemeye çalışırken bir enerji almak zorunda. Bu enerji de bizim vücudumuzdan alır ve burada biz ısı kaybederiz. Isı kaybettiğimiz için direncimiz düşer. İmmün sistemimiz biraz orada zayıflayacağı için hastalıklara karşı bir biraz daha yatkın oluruz.
Hocam anlaşılan bu sinüsler çok önemli bir konumdalar. Peki bu sinüsler neden varlar ve ne işe yarıyorlar?
Bizim kafamızın içerisinde çok fazla yumuşak doku var, beynimiz var, işte çeşitli kaslar var. Bizim kafamızın, baş boynumuzun hafif olması lazım. Bu hafifliği de sağlayan bizim sinüslerimiz.
Sinüsler burnumuzda hem klima işlevi görüyor hem de başımızın ağırlığını azaltıyor diyebilir miyiz hocam?
Bir futbol topu gibi başımızın hafif olmasına sebep olurlar. Yani yoksa biraz daha bizim sinüslerimizde de yumuşak doku, orada bir takım kaslar, kemikler falan olsa başımız biraz daha ağır olur bizim. İkincisi de sinüsler gerçekten bizim nefes aldığımız zaman ilk nefes bizim buradaki burun içerisimizden ve sinüslerimizden geçer. Buradaki sinüslerin en önemli görevlerinden bir tanesi geçen havayı ısıtmaktır. Aynı bir klima gibi ve aynı zamanda da üçüncü görevi de bu havadan aldığımız bazı partikülleri, yabancı maddeleri biraz da ne derler filtre etmesidir.
O halde çözüm ameliyat mı hocam?
Sinüzit olmakla e, arkasından işte ameliyata kadar giden yolda aslında çok köşe taşı var. Şimdi akut sinüzit oldunuz, başınız ağrıdı, ateşiniz var, kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. O gün işte işe gidesiniz yok filan. Doktor sizi muayene ediyor. Burada ilk dikkat etmeniz gereken şey, eğer size gittiğinizde doktor akut nezle halindesiniz, burnunuz akıyor, işte sinüzit bir takım belirtileri var sizde. O sırada sizi eğer filme gönderiyorsa gitmeyin. Ben hiçbir zaman için akut sinüzit evresinde hiçbir hastamı şimdiye kadar hastalarım bilirler, bilgisayar tomografiye göndermedim. Öncelikle ben o hastaya bir medikal tedavi veririm. Medikal tedavinin sonunda şikayetlerin durumuna göre kronik sinüzitin, yani sinüzitin devamlılığından şüpheleniyorsam eğer, o zaman hastayı ben bilgisayar tomografiye zaten gönderirim. Sinüslerimin içerisi sıvı dolmuş. Göz etrafındaki sinüslerim sıvı dolmuş. O sırada ben tomografiye gidersem bana ameliyatlık sonuç çıkar. Ama ben bir hafta on günlük bir antibiyotik tedavisiyle düzelebilirim. E, niye ameliyat olacağım o zaman?
Peki hocam, sinüzit olmamak için neler yapmalıyız? Şapkasız çıkmam abi sloganı sinüzit hastaları için bulunmuş olabilir mi?
Ama ben e, gerçekten kış aylarında şapkasız çıkmıyorum. Şapkayla çıkmak, başı korumak, baş boyunu korumak, yani ısı kaybetmesine engel olmak burada gerçekten önemli. Ya burnunuzu fazla karıştırmayın.